Evet.
Ama bugün benim en çok mutlu olduğum şey, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben net olan, gözlemlediğim e, tabloyu size aslında burada da e, ifade etmiş oldum.
Biz bugün halkın, biz siyasi arkadaşlarımdan, aday arkadaşlarımdan hiçbiri bu şekilde değil. Onu da tenzih ederek söylemek istiyorum. Biz bugün halkın içerisine girmedik ki. Yani biz burada yapmacık bazı şeyleri yapamayız. Ben pazar günü, pazar pazarının içerisine girdiğimde bana hiç kimse demedi ki ne arıyorsun burada diye.
Yani.
Çünkü hiç kimsenin bilmediği bir şey daha söyleyeyim. Biz esnaf bir aileden geliyoruz.
Hı hı.
Ee, hizmet sektöründen geliyoruz. Yedi kardeş ailesi dediğiniz zaman fırıncılık ve otelcilikle ilgili ismimizi bilen bilir.
Evet.
Yani biz halkı teması yoğun olan ailelerdeniz. Daha hala da iki esnaflık, sanayicilik, halkın her yönünde varız. Benim ailemin içerisinde durumu herkesin bizim gibi iyi değil ki. Yani bunu bir şans olarak nitelememek lazım. Çünkü biz bu dünyada kiracıyız, ev sahibi belli.
Tabii, kesinlikle.
Biz şu anda emanetçiyiz.
Hı hı.
Bu dünyanın, tüm kainatın hakimi belli. Ve e, yapma, büyük burunluluk gösterme, bunlar hep bizim edebimizde doksan dokuz yıllarında reel gördüğümüz şeyler. Hatırlatırım. beş katlı, yedi katlı, on beş katlı binaları olanların bir anda bir gecede evlerinin sıfır kata imara düştüğünü gördük.
Evet.
Yani, yani diyorlar ya, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, zenginliğine gü- güvenme bir kıvılcı, kıvılcım yeter.
Güvenme bir sivilce yeter deniyor. Aynen öyle.
Bu benim anneciğimin lafıdır.
Mütevazı olmak lazım, kibirli olmamak lazım.
Yani oğlum şımarmayın demiştir. Babam mesela söylemiştir. Oğlum bak ne yaparsan yap. İstersen ticaret yap. İstersen ser, siyaset yap. Sana bir şey söyleyeceğim demiştir. Baba söyle. Oğlum en büyük sermaye piyasa sermayesidir. Piyasayı kaybettin mi tasını toplayıp başka ile gitmen gerekir demiş.
Çok, çok gerçekten önemli bir konu bu.
Şimdi Sabahattin Yedikardeş bu ilde geçmiş tarihlerde siyasetin her sahnesinde ilçelerin adının konulmasına varıncaya kadar.
Hı hı, hı hı.
Bunu kimse bilmez.
Evet.
Bunu kimse bilmez. Yani biz biraz duayen bir babanın evladı olmanın da şansındayız. Ailenin de şansındayız.
Ne güzel.
Biz iç içeyiz.
Rabbim kısmet etmiş.
Halkın, halkın zaten sizin de söylediğiniz gibi içindeyiz, birlikteyiz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Nasihatlara çok uyuyoruz. Şunu da bahsedeyim isterseniz.
Buyurun.
Aday aday arkadaşlarımızda da mutlaka herkes yazıyor. on yedi senedir on yedi senedir kendi sizlerin de bildiği cep telefonuma bakabilirsiniz.
Evet, bir broşür hazırlıyorlar.
Ben siyasi cep telefonu kullanmıyorum.
Hı.
Ulaşılabilir, şeffaf, iletişimi rahat ve her toplumun sorununun çözümü olmaya çalışıyor.
Evet.
Ve bizim e, yuvarlak cümlelerimiz yok. Biz alışılmış siyasetçi olmayacağız. Şu andaki abilerimiz de bunları yapıyor. Biz yeni Türkiye'nin yeni sesleriyiz.
Hı hı.
Yeni jenerasyonuz. Hedefleri iki bin yirmi üçleri, iki bin elli üçleri, iki bin yetmiş birleri çok rahat hep birlikte yaşayabilecek profildeyiz.
Hı hı.
Ve bunu kentin tüm renkleriyle, ülkemizin tüm coğrafyasıyla çözümlemek için buradayız.
Yolunuz açık olsun. İnşallah bu hedefleri gerçekleştirirsiniz.
Sağ olun.
Kısa bir zaman dilimimiz kaldığı için ben böyle soruları arka arkaya sormak istiyorum size.
Tamam. Kum saat devam ediyor.
Öncelikle, evet, kum saati devam ediyor. <chuckles> Biraz da zaman daraldı. Vekil olursanız ivedilikle önce Bursa adına çözülmesi gereken en öncelikli problem sizce nedir? Hangi konu üzerinde çalışmak istersiniz?
Bursa'nın e, tabii bu çok ağır ama en evvelden şunu söyleyeyim. Bursa'nın iki bin yirmi üç vizyonu için istikrar sürsün, Türkiye büyüsün ve Bursa büyürse Türkiye büyürün en büyük temel farklılığı şu.
Evet.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu benim baş sloganım.
Evet.
Çünkü İzmir-İstanbul otobanı geliyor, hızlı trenimiz geliyor, e, yeni şehir hastanesi geliyor.
Hımm. Evet.
Farkında mısınız? iki bin on sekizde Bursa beş milyon.
Yani.
Yani e, yanlış şeyleri ben de kelimeleri hızlandırıyorum ki madem bu şekilde bir şeyimiz var.
Evet.
Bakınız Bursa on iki milyar altı yüz milyon dolar ihracat yapıyor. yirmi iki milyar dolar yapıyor ama on iki milyar doları Bursa'ya ait. Diğerleri gıda, sebze, meyve ve otomotivden geliyor.
Hı hı.
Peki yüz elli beş milyar dolardan beş yüz milyara çıkıyorsanız üç buçuk kat sayıyla gittiğiniz zaman kırk milyar dolara artan bir Bursa'nın o zaman yeni bir deniz limanına ihtiyacı var. Entegre bir liman yapmamız lazım. Bu entegre limanı sanayi bölgelerine yük taşımacılığı trenleriyle buluşturmamız lazım.
Evet. Hı hı.
Yollardan kamyon taşımacılığını, yük taşımacılığını biraz daha rahatlatmamız lazım.
Hı hı.
Kentin trafiğinin azaltılması için Büyükşehir Belediye'miz çalışıyor.
Evet.
Ama bir taraftan da büyük makro projelerle bunları rahatlatmamız lazım. Ve Bursa'nın doğusunda başta tıp fakültesi benzeri bazı şeyleri hep kentin batı yoğunluğundan biraz azaltmamız lazım.
Kesinlikle. Eee, Kestel Gürsu, ııı, özellikle o bölgede sadece ilçede bir devlet hastanesi yok.
Ee,
Oraya bir devlet hastanesi oluşumu. Eee, o bölgede bir A V M vardı biliyorsunuz, orası devlet hastanesi olarak ayrıldı. Orada gerçekten o inşaatın başlaması lazım.
şimdi bakın e, bizler söz verdiğimiz zaman olmamız lazım.
Bakanlıkla ilgili bir sıkıntı var deniyor, Sağlık Bakanlığı'yla, ama çözülmeyecek bir problem değil gibi.
Sağlık Bakanlığı, e, yani şimdi şöyle söyleyeyim. İyi ikna edildiği zaman, Bursa'nın bastırdığı zaman, bakanlarımız ve başbakanımız, başbakan yardımcımız arkamızda olduğu her duruşta biz istediğimizi aldık.
Hı hı. Tabii ki.
O zaman talepler noktasında Demek ki köprüler noktasında zaman zaman sıkıntılar veya yönetmelikler, yasalar veya bazen de bütçeler konusunda sıkıntılar olabiliyor.
Evet, aynen bahsettiğimiz gibi.
Yani denilebiliyor ki e, biz bazen diyoruz ki şu olması lazım. Orada bir abimiz bana diyor ki onun programı iki bin on altıda. Diyorum ki iki bin on altıya yazdım.
Hı.
Demek ki önceliğe girmiş ama tarihi var. Ee, onun için şu anda ben sizin söylediklerinize başta bunu söyleyebilirim. Daha fazla ara eleman ihtiyacımızı sağlayacak, üniversitelerimizde pratik eğitimlerle sanayiye hazır iş gücü imkanları sunabilecek personellerin geçişlerini Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın Bootcamp modeli başka yerlerde de insanlarımızı yetiştirmemiz lazım. Ee, tarımla ilgili politikalarımızda Bursalı çiftçimize bunun ekmesini, dikmesini, sulamasını, depolamasını Ağaköy modeli getirmemiz lazım. Bursa'nın şu anda biliyor musunuz milli geliri ne kadar? on dört bin altı yüz altmış altı dolar. Peki Ağaköy'ün milli geliri altmış bin dolar, haberiniz var mı? Bir köyden bahsediyorsunuz. Ama bunlar e, ama bizim köylümüz biliyorsunuz beş, e, on, yirmi dönüm içerisinde böyle yapılmış.
Bursa'ya bakın, Ağaköy'deki tabloya bakın.
Anlatmak lazım. Karın nerede olduğunu göstermek lazım.
Hı hı.
Bunları da bedelsiz vermek lazım. Devlet politikası olarak vermemiz lazım. Yani temelden bir yerden başlayıp bununla ilgili ilgilenen abilerimiz var. Yani bizim tarım ve e, hayvancılıkla ilgili yakın ilgilenen arkadaşım var, milletvekili. Biliyorum ama biraz daha, biraz daha, biraz daha e, bu politikaların tamamı değişmesi lazım.
Bursa'nın tarımsal potansiyelinin, e, gerçekten de kullanılması lazım mı?
Muazzam ve muhteşem. Yani bugün Yenişehir Ovası ile Karacabey Ovası tartışamazsınız.
Lazım. Sanayinin yanında.
Yani süper araziler. İnsan ek insan çıksın.
Ya, o noktada Yenişehir'de falan önemli barajlar da inşa ediliyor.
Yani
Son noktada artık, e, tarımın, e, kullanımına sunulacak da ah biraz daha tarıma destek.
evet.
Evet, dediğiniz gibi.
Biz dağısında, dağ, yani şöyle söyleyeyim.
Çok
Biz dört ilçe dağımızı da biliyoruz. Ovamızı, ovamızı da biliyoruz. Sahildeki ilçelerimizi de biliyoruz. Merkezimizi de biliyoruz. Biz Bursa evladıyız. Biz e, bu iş için emek sarf ettik. E, yani birileri yirmi beşinci dönem aday adayı Selim Yedikardeş nereden çıktı lafını söylettiremeyiz. Daha çok çalışmamız lazım.
Evet. E, hep sorulur ya, siyasette siz başarılı bir iş adamısınız.
Evet.
E, siyasette sizce başarının sırrı nedir diye sormak istiyorum. Bir de hani nasıl bir vekil olmayı taahhüt ediyorsunuz? Eminim ki sadece parmak kaldıran bir vekil olmaz Selim Yedikardeş.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, milletin asıl olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Temel başlangıcı buradan yapıyoruz. Tabii parti disiplini var. Partinin bir hiyerarşik düzeni vardır. Yani başbakanın söylenmesi gerektiğini mutlaka başbakanımız söyler.
Hı hı.
Bizim grup başkan vekilleri veya hükümet sözcümüzün söylediği şeyi vekilimiz söylemez.
Hı hı.
Her bir etik değere göre hareket edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü parti disiplini biliyoruz, teşkilat mantığını, yapısını biliyoruz.
Az önce söyledik, kurumsal bir yapı.
Ee, ama bunun yanında e, Allah kısmet ederse buna en çok ailem ve evlatlarım üzülecek ama beni az görecekler. Çünkü ben tamamen ne yapabilirim?
Hı hı.
Bu siyasi kimlikte bazı abilerimizin isimleri var.
Hı hı.
Siyasette Bursa'mız için çok çalıştılar. Bazı belediye başkanlarımız var. Bazı milletvekillerimiz var. Bazı il başkanlıkları yapmış olanlar var. Onlar Bursa için iyi şeyler yaptı. Biz de onlarla beraber kardeşleri olarak burada bir ismimizi Bursa'mıza verebileceğimiz kadar.
Hı hı.
Biz şu anda şunu söylüyoruz. İnsan ölür kalır eseri, eşek ölür kalır semeri.
Evet.
Yani biz inşallah eserler bırakan insanlardan olacağız.
Peki son sorum, süremiz de noktalandı. Bu arada dört yüz vekil demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bursa bu dört yüze kaç vekille girer ve, e, siz eğer seçilirseniz mecliste komisyonlar var. Bir vekil olarak hangi komisyonlarda mesela görev almak istersiniz?
Şimdi o anki arkadaşlarımızla birlikte Bursa'dan bunlar bence adaylık esnasında soracağınız sorular olmalı. Şimdi biz baştan bir bayrak yarışının birinci, birinci, birinci etabını bir geçelim.
İsminizi önde görüyoruz Selim Bey. <chuckles> Hı hı.
İnşallah e, teşkilatımızın temayülünden çıkalım. İnşallah Allah'ın izniyle çıkacağız.
Hı hı.
Çıkmak arzusu içerisindeyiz. Ama dediğim gibi nefsimiz çıkmamış gibi bizi yarıştırıyor.
Hı hı.
Dün akşam biz saat üçe çeyrek kala evimize gittik. Bu sabahleyin sekiz buçukta evden çıktık. Ee, normaldir. Terleyeceğiz. Terleme, terlemeden hiçbir kazancı elde edemezsiniz.
Evet, evet.
Selim Yedikardeş'in hayallerinde. Bakın şimdi sosyal, sosyal
Mesela Dış Türkler Komisyonu var, farklı komisyonlar var böyle.
şimdi e, tabii daha üst komisyonlar da var.
Farklı komisyonlar var, evet.
Tabii şu anda başarıyla sanayi komisyonlarımız var, plan bütçe komisyonlarımız var, enerji komisyonumuz var, halkın uzlaşı komisyonları var.
Evet, evet, tabii.
Bakın tabii hukuk benim işim değil, branş bunlar. Maliye benim branş.
Ama siz, e, az önce saydığınız hukuk dışında birçok komisyonda görev alabilecek potansiyele sahip bir isim olarak görüyoruz biz Selim Yedikardeş'i.
Şu anda biz e, şu anda iki tanesinin içerisindeyiz OSBİK olarak.
Evet.
İki tanesinin içerisindeyim. Ben çünkü o Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kurulu Basın Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Hı hı.
E, yaş, yaşımız e, gereği daha fazla koşturuyoruz, yapabiliriz diyerekten sağ olsunlar bunları teveccüh ettiler kıymetli başkanlarım. Tabii e, biz hep yarenlik yaptık, hep birliktelik yaptık. Bir şeyler yapabilmek amacıyla yaptık. OSBİK kapsamında da yaklaşık e, yirmi altı ili dolaşma fırsatı buldum. Bilmediğim yirmi altı il.
Hı hı.
Koordinasyonunda olduğum yerler var. Öğrenmiş olduğum şeyler var. Ama amcamın güzel bir lafı var Ali Yedi kardeşim der ki oğlum doğarsın doğmuş olursun. Ölmek mezun olmaktır. Yani biz şu anda daha hala okuyoruz. Daha hala okuyoruz. Mezun olduğumuz zaman artık mezarda olacağız. Şöyle söyleyeyim, sanayici bir yana, siyaset bir yana, insan olmanın değerlerini taşımaya çalışıyoruz. Halkın içerisindeyiz.
Hı hı hı.
Dün de halkın içerisindeyiz, bugün de halkın içerisindeyiz, yarın da halkın içerisindeyiz. Halkın içerisinde olmak bizi rahatsız etmez. Zaten halk kim ya? Halk biziz.
Halk, evet.
Halk benim ailem, halk benim akrabam, halk benim dostum, halk benim arkadaşım.
Halk olmak önemli. Evet.
Halk benim birlikte olduğum çevrem. Allah bizleri insan içine çıkartamayanlardan nasip etmesin.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Eee, bir Mart ve sonrası, ııı, adaylık süreci, aday adaylığı süreci. Eee, Allah gönlünüzdekini nasip etsin.
Amin.
Bursa için hayırlısı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum Kum Saati'ne katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yeniden bu stüdyoda sizi ağırlamak isterim. Onu da belirtmek istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Evet sevgili izleyenler, bu akşam da Kum Saati'nin sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte saat yirmi bir onda biz bu ekranlarda olacağız. Sizi de Kum Saati'ne bekliyoruz. Esen kalın, sevgiyle kalın.